Hanımefendiler, beyefendiler, Coin Aslanı kanalına hoş geldiniz. Solana, BNB gibi potansiyeli çok yüksek olacak bir projeden bahsetmek istiyorum. Tabi bakalım yani ağlayacaklar. Bakalım bugünkü şeyimiz, ameliyat yapacağımız proje Manta Network. Bakalım bu yaptığımız ameliyat masada mı kalacak yoksa ayağa mı kalkacak göreceğiz. Kanala abone olup videoyu beğenerekten hep birlikte boğa sezonuna birlikte hedeflere doğru gitmemiz için yapmanız gereken ve incelememi istediğiniz altcoin'ler falan varsa da bunları da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Canlı yayınları da kaçırmamak için kanala abone olup videoyu beğenerek Manta Network ile ilgili veya başka öbür istediğiniz coin'leri ilk size haberdar olmak için ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Kanala abone olup bildirimleri açın ki canlı yayınlarda kaçırmamış olursunuz. Telegram grubumuzda da sizin gibi mükemmel insanlarla dolu. Bizim Telegram grubumuza da gelebilirsiniz. Acil durum haberleri olduğu zaman. Yani bu ses niye arkadan geliyor? Ha, şu an düzeldi. Dediğim gibi burada sohbet muhabbet edersiniz. Hep birlikte maksat canı sıkılmaz. Boğa sezonuna birlikte girmiş oluruz. Dediğim gibi burada acil son durum haberleri olduğu zaman da sizlerle paylaşıyoruz. Buradaki arkadaşlar gibi siz de sohbet muhabbetlerinizi edebilirsiniz.
Görür. Ama içeriden aldığım haberlere göre arttırılmayacak. Yatırım tavsiyesi değildir bu arada, onu da söyleyeyim de.
<laughs> Niye bu kadar dondu ya? Neyse işte. Ulan bizim kanal şey oldu ya. Hacklendi ya, onu geri açtık. O bilgisayara virüs girmişti. Hala onun şeyi. Yani bu canlı yayınlarda ses cızırtı yapması hala ondan kaynaklı. Bilgisayar komple değiştireceğiz ya. Hiç uğraşamam ya. Bilmem gir onu bunu sil. Kanalı bu arada ikinci defadır bu kanalımız gidiyor. Onu gene açtık. Bu onlara o korku yeter. Bir daha uğraşmamaları gerektiğini bilirler. Şimdi bunu da söyleyebiliriz. Şimdi gel gelelim. Gel gelelim. Manta Network nedir? Nereye kadar gidebilir? İlk olarak Ethereum'dan modüler blockchain'in ilk ZK'yı keşfedin. Manta Pacific ana ağ yayında. Biliyorsunuz ki airdrop ile çıktı. Binance Launch Pool ile piyasaya çıktı. Destekçileri kimler? Celestia, Polygon Matic, Opstake ve Polkadot. Çok büyük destekçiler almış. Bu arada Manta yani hani size hep diyorum ya, böyle içimde bir boşluk var yani. Bak Bone gibi. Bone'ni ağladılar da. Boğa sezonunda ben hepsinin şovunu yapacağını biliyorum. Yani o Bone bile şey değildi yani. Böyle içime rahat etmiyordu. Ta ki Manta'yı gördükten sonra heh oldu dedim yani. Onu da söyleyeyim. Daha düşük gaz ücretleri için modülerlik. Biliyorsunuz ki Solana neden bu kadar hype yakaladı? Çünkü daha düşük gaz ücretleri vardı. Anlatabiliyor muyum? Daha hızlı transferler vardı. Blok başına saniye işte 8 falandı. O yüzden Solana bu kadar ve Solana'yı çok çok iyi yerlere çıkaran ekip Onlar da buraya girişmiş durumda. Ardından Binance Smart Chain ağı, ondan sonra Binance Labs tarafından desteklenip ve yatırım almış bir proje. Totalde 1,5 milyarı geçmiş bir TVL'e sahipler ve toplam kilitli değeri şu an 460 milyon dolarlar arasında. Onu da DefiLlama'dan bakabilirsiniz. Hatta onu da oradan birazdan gösteririm. 2 dakikada gösterelim. Bakın zaten Manta'yı da buraya eklemişler. Manta ilk çıktığı gün birkaç gün boyunca şey yoktu. DefiLlama da bu şey Manta'nın ekosistemine katkıda bulunmak için onlar da giriştiler. Bunu da söyleyebilirim. Çok bayağı iyi şeyleri var. Şunu açalım. Yani bakın görüyorsunuz Manta ağı şu ana kadar çıktığından beri Ethereum'dur, Tron'dur, BSC'dir, Solana'dır, Avax'tır, Matic'tir. Bu Türkçe'ye çevirdiği için böyle şey yazıyor da. Her neyse işte çok iyi bir TVL'e sahip olduğunu görebiliyoruz burada. SEC Ripple'a karşı bir galibiyet elde etti. XRP'yi nallayacaklar. Ben XRP kanalımıza saldırı yapan kişiler de XRP şirketinden olduğunu gördük. XRP'nin videolarını paylaşaraktan kanala marka hesabı olduğu için kanalı o yüzden kapanmıştı. Onu da geri aldık. Sıkar o biraz. 2 oldu. 3'te bu sefer affetmeyeceğim onları yani. Baş edemeyeceklerini anlamışlardır umarım. Neyse işte bu tür şeylere girmeyeyim. Onlara yeter. Şimdi bakın toplam değer, kilitli değer ne kadar? 463 milyon dolar yani. Görüyorsunuz buradaki yükselişi. İşte ücretler 24 saatte 7.884, gelir 6. Burada gelip bunların hacmini, Manta'nın FDV'sini, işte FDV ne demektir? Bu piyasanın tamamen hani 1 milyar Manta var. 1 milyar piyasaya girerse Manta'nın şu an market cap'i 2 milyar 7 olur falan. Manta'nın tokenomics'i de çok güzel. Yani çok güzel hem de. 2025'ten sonra böyle yaymaya başlayacak. Yani boğa sezonun bitiminden sonra yaymaya başlayacaklar. Bu da zaten bir sinyal olarak anlayabiliyoruz. Eski piyasanın eski kurtları bilirler. Yarasaları. Bu tür şeyler sinyaldir. Biz boğa sezonuna giriyoruz. Bu yüzden Manta'da çok büyük hype'lar yaratacağız. İlk 4-5'e bak, onu bırak yani. İlk onu bırak, ilk 5'e gireceğini düşündüğüm projelerden Manta. Fakat fiyatı hala yüksek. Yani bunu alım yerleri 1 dolar olursa yaza doğru 1 dolar, 1,5 dolar arası alınabilir. Onu söyleyeyim. Radarınızda olsun yani, hemen gidip de bu şeylerde girmeyin. Çünkü bunu 50 cent Solana'ya hatırlayın. Solana ilk çıktığında 5 dolara vurdu Binance'a. Binance yatırım yapmıştı. 5 dolara gitti. 5 dolardan 50 cent'e düştü yani. Anlatabiliyor muyum? O yüzden yaza doğru muhtemelen bunu da öyle bir nallayacaklar. Kaç gündür zaten indire indire bir hal ettiler. Dediğim gibi yani 1,5 milyar dolarlık bir TVL'ye sahipler. Çok büyük. Yani piyasaya girer girmez yani bu kadar kendini şey yapan bir coin de yani biz buradayız kardeşim diyor adamlar açık açık. Yani muhtemelen diyorum ya çok büyük balinalar arkalarında var. Bunu çok iyi yerlere götüreceklerini düşünüyorum. Ekosistemine de gireceğiz. Bakacağız bakalım neler neler var. Bak yeni çıkmasına rağmen 200 şeyi geçmiş yani. 200 projeyi geçmiş. Şimdi düşük ücretler çekirdek özellikleri neymiş? Düşük ücretler, yüksek ölçeklenebilirlik, Manta Pasifik düşük gaz ücretiyle olağanüstü ölçeklenebilirlik sunan son teknoloji teknik altyapıyı sunmak için Celestia'dan değiştirilmiş OpStack'ten yararlanıyor. Manta Pacific'in evrensel devreleri ile birleştirilen Manta Pacific ZK uygulamalar ve DApps'ler için oluşturmak için dağıtmak için rakipsiz bir ortam sunar. Yani TIA da ilk çıktığında buralardaydı. Fakat bu TIA'dan biraz bağımsız hareket ediyor. TIA kadar güçlü olacağını düşünmüyorum hemen hemen. Boğa sezonunda şovunu yapacaktır. Fakat TIA ilk çıktığı zaman TIA tarafından desteklendiği için oradan da hype alıyor zaten. Ama maalesef TIA kadar böyle başarılı olmadı yani. Çünkü TIA çıktıktan sonra 2 dolarlarda falan yani bayağı yatay gittikten sonra bir başladı 20 dolarda solo aldı yani. Bunda öyle olmadı. En fazla 3.90'a götürüp yani ikisi aşağı çaktılar. Bu da demek oluyor ki buna zaten bu yüzden borsalara girdiğinizde, Binance'a girdiğinizde, Manta'ya girdiğiniz zaman, alım yerine girdiğiniz zaman size hemen uyarı veriyor. Bu token çok oynaklık yapabilir. Yani Binance vicdana gelmiş diyor ki kardeşim bak 2,5 dolarlarla buradan nallanmak istemiyorsan buradan alma yani. Onu diyor. Çünkü önümüzde yani bir halving dönemi var. Her yazında şey yapıyor, kapanıyor. Bu madencilikler çok sıcak olduğu için yazın. O yüzden fiyatlar da nallanıyor. Zaten ayı sezonunun bitimi neye bağlıdır? Neye bağlıdır? Madenciliklerin en son ayı sezonunun sonlarına en son madenciler satış yapar. Onu da size söyleyeyim. Madenciler en son satış yaptığı için önümüzde birkaç ay boyunca yatay gidecek. Çünkü neden satış yapıyorlar peki abi? Çünkü ödül yarılanma düşüyor. Ödül yarılanma düştüğü zaman da Bitcoin diyor ki, madenciler diyor ki kardeşim madem ödül düşüyor o zaman satalım çıkalım. Zaten yaza giriyoruz. Yazın çok sıcak olduğu için o rigler falan komple onlar soğutması, elektrik maliyeti çok yüksek olduğu için yaz şeylerinde genelde diyorlar ya yazın niye düşüyor, tatile gidiyorlar falan. Bir nevi öyle de aslında. Yazın çünkü o düşüşler mutlaka olmak zorunda. <clears throat> Yazın o düşüşlerin sebebi de o. Yani rigler falandır kurdukları makineler çok sıcak ve çok sıcaklaşıyor artık. Yani fanlar falan da kurtarmıyor, soğutucular falan da kurtarmıyor. Adamlar mecbur kapatıyor, kışın gelip açıyorlar. Bu da hacimsiz bir piyasa demektir. Ağustos ayının ortasından sonra ben çok bir boğaya gireceğimizi düşünüyorum. Altcoin sepetimiz gelecek. Kanalda o yüzden yerinizi alın. Boğada şov yapacak altcoin sepeti gelecek. Katıl bölümüne özel ise gördüğünüz zaten oradaki verdiğim projeler nerelere nerelere gittiler. O yüzden katıl bölümünde girip kemik kadroda yerinizi alabilirsiniz. Şimdi bunlara zaten buradan baktık, bakın 1 milyar yani 1.2 milyara doğru gidiyor bir toplam kilitli değer var.
Yani işte zincir üzerindeki işlemler 15 milyonu geçmiş. Ekosistemin bakın yeni çıkmasına rağmen bu 115 falan da 221 olmuş. Yani 221 proje şu an onun ekosisteminde. Onu da söyleyebiliriz dediğim gibi. Bakalım ekosistemde kim kim varmış. Ha işte ekosistemde kimler var? İşte şunu İngilizce alalım. Bakın Akelab var, yılların Alchemy payı var, işte Alliance DAO var, şu var, bu var, tanıdıklarımız Omni Network, BNB Smart Chain var, Bifrost var, Binance Academy. Bakın Binance'ın ne kadar geliştiğini gibi Binance Labs var, görüyorsunuz değil mi? Yani Binance'ın girdiği bir şeyleri uçuruyorlar. Fakat bunun yaza doğru girdiğimiz için şu an nallayacaklar. 1 dolarlara falan radarınızda bulunsun almak isteyenler varsa radarınızı alın. Yani 1 dolarlara falan düştü mü alırsınız oradan. Onu söyleyeyim. Çünkü şu an alınacağını düşünmüyorum. Şu an alınmaz. Dediğim gibi yaza doğru bir düşüş olur. Çok büyük bir nallama operasyonu olacağını düşünüyorum. Ondan sonra işte Celestia var. Stellar Network var. Cointelegraph var. Var da var yani. Çok büyük şeyler. Bir de öyle götten bacak şeyler de değil yani. Galax var. Var da var yani. Çok çok böyle oturdu yani. Beklediğim projelerden bir tanesi geldiği için. Yani işte Polkadot var, var da var yani. Poichi. Hocam bırak şimdi bunu da bu kardeşim nereye kadar gider? Şu an burada kısaca gösterirsek de zaten. Şöyle burada zaten çok güzel bir tobo oluşumu yapmaya çalışıyor. Çalışırsa eğer zaten 4.8'lere falan giden bir hedefi var. 5 dolara yakın. Yani gideceğini pek sanmıyorum ama baksana arkadaşım kaç gündür düzeltme düzeltme diye diye insanların içinden geçtiler zaten. Yani dediğim gibi zaten bu kadar oynaklık olan bir fiyat. Burada bir omuz baş omuz yapıyor. Bunun hedefi de muhtemelen yani bir 1,5 1 dolar 60-70 sent arası bir şey yaza kadar. Yaza kadar o fiyatlara geleceğini düşünüyorum. İşte oralarda güzel alım seviyesi olur. Boğada şov yapacaktır yani. Böyle bir 40-50 dolar olur. Çünkü şu an market cap'i de çok yüksek, alınmaz. Yani 679 milyon dolarlık market cap'i var ve bu 1 milyara falan kadar çıkmıştır neredeyse. 900 milyonlara. Bakın şurada gösterirsek 950 milyon dolara kadar çıkmış market cap'i. Fiyatı da 3.91'lere falan gitti. Yani o kadar hype, o kadar Binance falan filan anca 3.90'lara falan gitti. Ardından zaten insanlar anladı. Nalladılar. Yaza doğru bir düşüş olacağı için. Ben öyle düşünüyorum. Celestia gibi yapmadı. Celestia kimsenin alım yapmasına izin vermedi. Direkt 17-20 dolara çıkardı. Celestia dedi ki kardeşim gelin buradan alın alıyorsanız. Çünkü biz 50-100 dolara gideceğiz. Mantığıyla. Manta'da öyle bir şey olsaydı Manta da öyle yapardı ama yapamadı maalesef. O yüzden 2 dolar 50 centle falan düşerse O zaman da çok fazla kişi girer ve muhtemelen kimse almaz. Ama dediğim gibi boğa sezonuna kadar şu anlık için, kısa vade için bilmiyorum. Ama boğa sezonunda ben bunun bir 40-50 dolara falan gideceğini düşünüyorum. Bu da 50 cent 1 dolardan alan biri için çok iyi bir büyük büyük bir kar yani diyebiliriz. Onu da söyleyeyim. Market cap'i de çok yüksek. Çıkar çıkmaz 1 milyar dolar market cap'e ulaştı. Şu an 400 milyon dolarlık bir market cap kaybı yaşadı. İşte bu borsalardaki oynaklık, dikkat edin. Binance'ın vicdanı gelmiş yani. MX'i de aynı şey diğer borsalarda. Uyarmışlar adamını, bak çakılacak, ona göre gaza gelip de girmeyin diye hemen. Ona göre uzun vade bekleyeceksiniz, alın. Ama uzun vade için alacaklar için parça parça kademeli 2,5 dolardan 2'ye mi düştü? 2'den al, 1,5'a mı düştü? 1,5'tan al. Çünkü senin satacağın hedefin uzun vadeci adamlar için söylüyorum. Onların satacağı yer bellidir. 50 dolar. O yüzden içeride kalmak, hani aniden vurup giderse, o yüzden içeride kalmak için parçalı alım yapabilirsiniz. Giderse zaten elinde vardır. Gitmezse, düşerse ekleme yaparsın. Mantığıyla gidebilirler. Ama dediğim gibi biz hocam biz dipten almak istiyoruz. Dibi kimse yakalayamaz. Geçin orayı. Fakat alım bölgeleri neresi olabilir? 1,5, 1 gibi olabilir. Yani şu an dolaşımdaki tedarik 251 milyon. Mart'ta 8 milyon adet daha buraya eklenecek. Yani 259-260 milyon olacak. Toplam artı 1 milyar. Onu da söyleyeyim. Ama Manta'da dediğim gibi yani benim boğa sezonu hedefim Manta'da minimum 55, 50 dolar, 55 dolar, 70 dolar arası. O yüzden onu söyleyebilirim. Şimdi bakalım. Bakalım. İlk çıktığında da buralardan bu arada aldım yani. Buralar 2.54'lerden falan aldım. Şuralardan sattık. Arada düşüyor zaten. Grupta paylaştım. Telegram grubumuza. O yüzden açıklama yorum kısmında var. Yani Telegram grubumuza da gelebilirsiniz. Onu da söyleyeyim size. Başka da bir şey anlatacağım bir şey kaldı mı? Sonraki halving'i zaten 72 gün kaldı. Onu da söyleyeyim. Ondan sonra işte Bitcoin gökkuşağını görüyorsunuz değil mi? Vay be. Hızlı bir şekilde geldik. Ta şuralardayken biz buradaydık. 15.000 dolardayken. Geleceğini söylemiştim. Bak geliyor yavaş yavaş. Yani şuradan sonra Mayıs'ta, Nisan gibi halving dönemi var. 2 ay kaldı. 2 aydan sonra yaza falan yatay gideriz. Ağustos ortalarına kadar ölücü, böyle öldürücü, sıkıcı, bıktırıcı günler. Ağustos'un ortalarında ben her şeyin artık yükselmeye başlayacağını ve 2025'in Şubat-Mart ayına kadar devam edeceğini düşünüyorum. Bunu da söyledikten sonra ne kaldı? Yani fiyatında dediğim gibi şu an sıkıntılı.
Yeni bir coin olduğu için herhangi hiçbir hedef falan da veremezsin. Çünkü o hedef verirsin mallarlar. Çünkü herhangi bir grafiği de oluşmamış. Sadece dediğim gibi burada bir ufak bir tobo falan oluşuyor. O da oluşur mu bilinmez. Bakacağız yaza doğru böyle tam artık grafiği de oturmuş olacak. İşte o zaman grafik analizini de yaparız. Şu an çünkü grafik çalışmaz. Temel analiz çalışır. Teknik analiz çalışmaz. Yani boğada teknik analiz çalışır ki daha fazla insan gelsin diye. Bugünün videomuz bu kadardı. Kafanızda manta ile takılan sizin fikriniz nedir? Manta sizce kaç dolara kadar çıkabilir? Kaça kadar inebilir? Bunları açıklama yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Oyun Aslanı gururlasın.